Tabii çok güzel bir portal oldu. Bir kere çok dolu, e, içerikleri çok iyi. E, iyi ki yapmışız tabii ya diye düşünüyorum.
Çok güzel işlere de başladı. Çok güzel işler de yapıyorsunuz.
Evet, şu anda <clears throat> Kuruluş Orhan'dayım.
Çok güzel başarılarınız da var. Evet efendim.
Ee, orada e, Tekfur Saros'u oynuyorum. Yani Türk değilim ben, Gavurculuk oynuyorum.
Sakalları da uzatmışsınız.
Evet, Tekfur sakalı yaptık.
Oyunculuk gereği galiba.
Güzel günlerde. Çok güzel oldu. Şimdi Mehmet Bey'le görüştüm. O da diyor ki yani birinci bölüm çok güzel çıktı. İnşallah bu çarşamba yayına giriyoruz. Ee, çok güzel olacak.
Efendim evliliğiniz nasıl gidiyor?
Evlilik şahane ya. Baksana abi, şu kızda kötü olma ihtimali var mı ya? Ha?
Yok efendim.
<laughs>
Sizden önce Dilan Deniz vardı. Buradaydı.
Ha?
Ee, oyunculuk için...
Benim için çok e, kutsal bir meslek. E, bilmiyorum, galiba kutsal değil gibi bir şey söylemiş. E, madem kutsal değil, niye bu e, sektörden para kazanıyor? Ben onu anlamıyorum. Yani ben konservatuvar mezunuyum. Kendisi ne mezunu? Öğretmenlik ve e, doktorluk çok daha kutsal demiş. Bakın şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, öğretmen ve doktoru ben oynayabilirim ama e, onlar benim yaptığım şeyi yapamazlar. Dünyanın en kutsal mesleğidir. Benim için hangi tiyatrocuya sorarsanız sorun, dünyanın en kutsal mesleği tiyatrocu.
Evet.
Ee, o neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Şimdi benim bir sürü konservatuvarlı arkadaşım dışarıda e, iş ararken, anlatabiliyor muyum? Şimdi böyle talihsiz açıklamalar yapılıyor. E, o iyi bir şey değil ya. Yani e, o zaman kendi mezun olduğun üniversitenin getirdiği iş kollarında kalman gerekiyor. Ama benim e, sektörüme girdiğin zaman bu iş çok kutsaldır. Benim için. Net söylüyorum.
Sizin kırmızı, kırmızı çizginizdir diyebilirim.
Kesinlikle kutsal.
Peki efendim.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar
Dilan Hanım hemen
Biz teşekkür ederiz.
dileriz.
arkanızda.
Tamam. Sağ ol.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.